İşte doğanın en büyük illüzyon ustalarından biri Papilio troilus. Bu tırtıl, sahte göz desenleri sayesinde kendini bir yılana benzeterek yırtıcılardan korunuyor. Yani aslında bu gözler sadece bir yanılsama. Onu Kuzey Amerika'nın doğusundaki nemli ormanlarda ve bataklık kenarlarında bulabilirsiniz. Genellikle spicebush ve sassafras gibi bitkilerin yapraklarını yiyor. Ama işin en ilginç kısmı burada. Tehlike anında vücudunu kıvırarak bir yılan taklidi yapıyor. Yırtıcılar onun gerçekten tehlikeli bir yılan olduğunu sanıp hızla uzaklaşıyor. Zamanı geldiğinde bir koza örerek içine kapanıyor. iki üç hafta sonra muhteşem bir Spicebush Swallowtail kelebeğine dönüşüyor. Tırtıl haliyle de kelebek haliyle de zehirli değil. Tamamen zararsız ama hayatta kalmak için inanılmaz bir zekaya sahip. Merakın peşinden kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.